Kıymetli öğrencilerim merhaba. SMS video derslerimize hoş geldiniz. Üslü sayılarda tempo testi 2 ile devam ediyoruz. Bu testi de bitirince üslü sayıları artık halletmiş oluyoruz. Hiçbir eksiğimiz kalmıyor. O zaman hazırsanız başlayalım. Eksi 2'nin 4. kuvveti ile eksi 5'in 2. kuvvetini topluyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Diyeceğiz ki önce işarete karar verelim. Tabanda negatif bir sayı var, kuvvette çift bir sayı var. Çift sayı negatifi pozitif yapar. Çift kuvvet negatifi pozitif yapar. Dolayısıyla işaretimiz pozitif olacak. Peki 2'nin 4. kuvveti kaç? 2'nin 4. kuvvetinin 16 olduğunu artık bilmemiz gerekiyor. Bilmiyorsak da lütfen çok hızlı bir şekilde öğrenelim. Artı diyorum, eksi 5'in karesi. Burada da yine tabanda negatif görünce dikkat kesileceğiz. Önce işarete karar vereceğiz. Negatifin çift kuvveti pozitif sonuç getirir. Sonucumuz pozitif olacak. Bir de 5'in karesinin 25 olduğunu bileceğiz. Diyeceğiz ki artı ile artı yan yana gelirse artı yapar. 16 ile 25'i toplarsam da ben neye ulaşırım? 41'e, cevabım D seçeneği. Burada da 5'in karesini görüyorum. 5'in karesi 25. Artı diyorum. Aradaki işlem artı çünkü. Eksi 5'in karesi. Eksi 5'in parantez karesi. Dışarıda parantez var. Yani bu dışarıdaki kuvvet hem eksinin kuvveti hem 5'in kuvveti. Dolayısıyla işarete dikkat ediyoruz. Diyoruz ki negatifin çift kuvveti pozitif sonuç getirir. Pozitif. 5'in karesi de 25. Buradan pozitif 25 geldi. Paydaya geçiyorum. Eksi 1'in 6. kuvveti. Yine aynı şey var. Tabanda negatif var. Kuvvette çift sayı var. Negatif sayıların çift kuvvetleri pozitif yapar. Ya da ikinci bir püf noktası olarak şunu ezberleyebilirsiniz. Eksi 1'in çift kuvvetleri artı 1, eksi 1'in tek kuvvetleri eksi 1'dir. Eksi 1'in çift kuvvetini gördüm, artı 1 dedim. Sonra aradaki toplama işlemini koyuyorum. Eksi 1'in sıfırıncı kuvveti. Bakın eksi 1 parantezin içinde. Dolayısıyla bu 0 hem eksinin hem 1'in kuvveti. Diyorum ki 0 çift bir sayı. 0 çiftse eğer tabandaki negatifi pozitif olarak sonuca yansıtacaktır. Yani burada diyeceğim ki çift kuvvet pozitif sonuç getirir. Buradan işaretim pozitifmiş. 1'in sıfırıncı kuvveti tüm sayıların sıfırıncı kuvveti 1 olduğu için bu da 1'dir. Tabii tüm sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir derken 0 haricindeki tüm sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir diyeceğiz. Bunu atlamayalım. Şu aradaki artılar bir tane artıya dönüşsün. Bir tane artı bunlar. 25 ile 25'i topladım 50. 1 ile 1'i topladım 2. 50'yi de 2'ye böldüğümde 25 E seçeneğine ulaşacağım. 1 bölü 2'nin küpünü 1 bölü 2'nin 7. kuvvetine bölmüşüz. Hemen diyelim ki şöyle kesir şeklinde yazalım bakalım bunu. 1 bölü 2'nin küpü bölü 1 bölü 2'nin 7. kuvveti. Burada neyi hatırlamamız gerekiyor? Üslü ifadelerde, üslü sayılarda bölme işlemini. Tabanlar eşitse üstler çıkarılır diyorduk. Hatırladınız mı? O zaman tabanı yazıyorum. Ortak taban 1 bölü 2. Üstleri çıkarıyorum. Yukarıdakinden aşağıdakini çıkarmayı Unutmuyoruz. 3 eksi 7 eşittir diyorum. 1 bölü 2'nin 3'ten 7 çıkarırsam eksi 4 olacak. 1 bölü 2'nin eksi 4. kuvveti. Peki ben neyi istemiyordum? Negatif kuvvet istemiyordum. Negatif kuvveti ne yapacağım? Pozitif yapacağım. Bunun için de tabanın takla atması lazım. Tabanın çarpma işlemine göre tersini yazmamız lazım. 1 bölü 2'nin çarpma işlemine göre tersi 2 sayısı. Bunu böyle yapınca, takla attırınca kuvveti ne yapacağız? İşaret değiştireceğiz. Eksi 4 iken artı 4'e dönüşecek. Artık 2'nin 4. kuvveti de 16 olarak yazılabilir. Fakat bize 2'nin 4. kuvveti olarak seçeneklerde verilmiş. 64 sayısının 2'nin 6. kuvveti olduğunu biliyoruz. 64 gördüğümüz yere 2'nin 6. kuvveti yazalım. Eşittir diyorum. 2'nin 6. kuvvetinin 5. kuvveti artı 2'nin 6. kuvvetinin 6. kuvveti bölü. Paydada da kim var? 2'nin 12. kuvveti artı 2'nin 18. kuvveti var. Şu kalabalık ifadeden kurtulmak için üssün üstlerini çarpıyorum. Üssün üssü çarpılır. 6 ile 5'i çarptım 30, 2'nin 30. kuvveti geldi oradan artı. 6 ile 6'yı çarptım 36, 2'nin 36. kuvveti bölü. Payda da kim var? 2'nin 12. kuvveti ve 2'nin 18. kuvvetinin toplamı. Hadi bakalım burayı düzenleyelim. Tabii burayı düzenlerken ne yapacağız? Üst ifadelerde toplama işlemini hatırlayacağız. Toplama işlemini yapabilmemiz için hem tabanın hem de kuvvetin eşit olması gerekiyordu. Burada tabanlar eşit fakat kuvvetler eşit değil. O zaman eşitleyelim. Nasıl mı yapalım? 2'nin 30. kuvveti küçük olan. Büyük olanı küçük olana benzeteceğiz. Parçalayacağız. Artı diyorum. 2'nin 30. kuvveti çarpı 2'nin 6. kuvveti olarak yazıyorum. 2 üzeri 36'yı. Niye mi? Çünkü tabanlar eşitse çarpma işleminde kuvvetler toplanır. 30 ile 6'dan 36 gelir. Ben bunu 2'nin 30. kuvveti gelsin diye bu şekilde parçalamış oldum. Paydaya geçiyorum. Paydada da aynı hareketi yapacağım. 2'nin 12. kuvveti var. 2'nin 18. kuvveti var. Büyük olanı küçük olana çevireceğiz. Büyük olanı küçük olana dönüştüreceğiz. Nasıl yapacağız? 2 üssü 12'yi yazdım. Artı dedim. 2 üssü 18'i nasıl parçalarız? 12 yapmak istiyoruz. 12'ye kaç eklersem 18? 12'ye 6 eklersem 18. O zaman 2 üzeri 12 çarpı 2 üzeri 6 diye yazdım. Tabanlar eşitse çarpmada üstler toplanır. 12 artı 6'dan 18'e ulaşırız. Dolayısıyla da bunu da böylelikle parçalamış oldum. Peki hem tabanı hem kuvveti eşit olan ifadeleri elde ettikten sonra bu toplama işlemlerini katsayıya göre yapıyordum. Şurada gizli bir biriniz var. Bir katsayınız. Bunu unutmayın. Şurada da gizli bir katsayınız var. O zaman ilkinden bakın 2 üssü 30 çarpı 1. İkinci terimden 2 üssü 30 çarpı 2 üssü 6. Payda da ilk terimimiz 1 çarpı 2 üssü 12. İkinci terimimiz 2 üssü 12 çarpı 2 üssü 6. Payı 2 üssü 30 ortak çarpan parantezine alıyorum. 2 üssü 30'u aldım. Geriye 1 kaldı. 1'i yazdım. Arada artı var. Artıyı koydum. 2 üssü 30'u almıştım ikinci terimde. Geriye 2 üssü 6 kaldı. Onu da aldım. Parantezimi kapadım. Paydaya geçtim.
Payda da ilk terimde 2 üssü 12 ortak çarpan parantezine aldığımda geriye 1 kalacak bakın. Arada artı var, onu koydum. 2 üssü 12'yi aldığımda geriye kim kaldı? 2 üssü 6 kaldı. Onu da yazdım, parantezimi kapadım. Hemen neyi fark ediyorum? Parantez içindeki şu ifadeler birbirine eşit olduğu için şu çarpma işlemi ve şu bölme işlemi sadeleşme yapmama izin veriyor. Geriye kaldı 2 üssü 30 bölü 2 üssü 12. Üslü ifadelerde bölme işlemi. Ne diyorduk? Tabanlar eşitse bölme işleminde kuvvetler çıkarılır. O zaman 2 tabanını yazıyorum. Ortak 2 tabanını. Kuvvetleri çıkarıyorum. 30 eksi 12. Buradan da neye ulaşıyorum? 2 üssü 18'e ulaşıyorum. Cevabım C seçeneği. Tempo testi 2'ye 5. soruyla devam ediyoruz. X gördüğümüz yere 1, Y gördüğümüz yere 2 yazacağız ve bu ifadenin değerini bulacağız. X üssü Y yani 1 üssü 2 çarpı Y üssü X yani 2 üssü 1. 2 üzeri 1. Paydaya geçtim. X üssü Y var yine. 1 üssü 2. 1 üzeri 2. Çarpı y'nin x'inci kuvveti 2'nin birinci kuvveti. Çarpı değil pardon. Eksi olacak paydadaki 2'nin birinci kuvveti. Şimdi burada 1'in karesinin 1 olduğunu biliyorum. 1'in tüm kuvvetleri 1 çünkü. 2'nin birinci kuvveti. 2'nin birinci kuvveti tüm sayıların birinci kuvveti kendisiydi. Dolayısıyla 2 olacaktır. Paydaya geçtim. 1'in karesi. 1'in tüm kuvvetleri 1 demiştik. Eksi 2'nin birinci kuvveti yine kendisi olacaktır. 1 çarpı 2'den 2. 1 eksi 2'den eksi 1. 2'yi de eksi 1'e bölersek ne gelecektir? Eksi 2 gelecektir. Cevabımız A seçeneği. A ve B sayılarını 5'in x'inci kuvveti ve 3'ün x'inci kuvveti olarak vermişiz. 25 bölü 9'un x'inci kuvveti ifadesinin A ve B türünden değerini sormuşuz. Biz burada hemen 25 bölü 9 üssü x sayısını düzenleyelim. 25 bölü 9 sayısı aslında 5'in karesi bölü 3'ün karesidir. 25 sayısı 5'in karesi, 9 sayısı 3'ün karesi. O zaman kuvvetine bir x yazdığımda şurada da kuvvetine x yazmam gerekecek. Peki arkadaşlar hem payın hem paydanın kuvveti 2 ise eğer ben bunu şu şekilde de yazamaz mıyım? 5 bölü 3'ün ikinci kuvveti. Ortak kuvvette yazabilirim. Hemen araya eşitlik koydum. Şu x'inci kuvveti de unutmamam lazım. Bir tane daha kuvvet alıyorum. X'inci kuvvet diyorum. Bunu yazdıktan sonra 5 ve 3'ü oluşturdum bakın. 5 ve 3'ü oluşturdum. Peki bana ne lazım? 5'in x'inci kuvveti, 3'ün x'inci kuvveti lazım. X'inci kuvveti o zaman içeriye alayım. Yani şöyle bir şey yapabiliyorum ben burada. 5 bölü 3'ün x'inci kuvvetinin ikinci kuvveti. Yani şu ikisini yer değiştirme gibi bir hakkım var. Çünkü üstün üstü çarpılır. Her halükarda 2 ile x'i çarpsam da x ile 2'yi çarpsam da buradan kuvvetten 2x gelecek. Dolayısıyla da bunların yerlerini değiştirebilme hakkım var. Şurada bir parantezimiz daha olacak.
Evet, şimdi oldu. Ortak kuvvet paya ve paydaya dağılabiliyordu değil mi? O zaman bunu şu şekilde de düzenleyebiliriz. 5 üssü x bölü 3 üssü x'in karesi. Artık ben 25 bölü 9'un x'inci kuvveti ifadesini bu şekilde yazmış oldum. Şimdi 5 üssü x'in değerini biliyorum değil mi? 5 üssü x'in değeri a'ymış. O zaman burada şuradan devam ediyorum. A yazıyorum 5 üssü x yerine. 3 üssü x yerine de bakın buradan dolayı b yazıyorum. Bir de dışarıda ne var? Karesi var. Bakıyorum böyle benzer bir şey var mı? Henüz yok. O zaman şu kuvveti hem paya hem paydaya dağıtıyorum. Eşittir diyorum. A kare bölü B kare olmalıdır. Bu seçeneklerde var mı? Evet var. Cevabımız E seçeneği. A sayısı kaç basamaklıdır? Kaç basamaklıdır sorularında 10 ve 10'un kuvvetlerini kullanmalıyız. Dolayısıyla da bakın şurada 5 ve 2'yi fark ediyorum. 10 sayısı 5 ve 2'den oluşur demiştim. Hatırladınız mı? 10 sayısı 5 çarpı 2'den oluşur. Her bir 10 için bir tane 5, bir tane 2 lazım. Burada hemen 5 üssü 6 ve 2 üssü 6'ya dikkat çekmemiz lazım. Kuvvetler bakın eşit. Bu bizim için çok güzel bir şey. A eşittir 5'in 6. kuvveti çarpı 2'nin 6. kuvveti. Bunları yan yana getirdim ki bunlardan 10 oluşturacağım. Bir de hemen yanında unutmayalım 10'un karesi var. Üslü ifadelerde, üslü sayılarda çarpma yaparken kuvvetler eşitse tabanlar ne yapılıyordu? Çarpılıyordu. Kuvvetler eşitse tabanları çarpıyorum. 5 çarpı 2'nin 6. kuvveti çarpı 10'un 2. kuvveti. Tabanları çarptığımda 10'un 6. kuvveti geldi. Çarpı 10'un 2. kuvveti. Burada tabanlar eşitse kuvvetleri toplamalıyım. Tabanlar eşit, ortak tabana yazdım. Kuvvetleri topluyorum. 6'ya 2 ekledim, 8. 10'un 8. kuvveti. Bu sayının kaç basamaklı olduğunu söylüyor. A sayısı artık benim için son durumda A üssü 18 olarak yazıldı. Bunun kaç basamaklı olduğunu merak ediyorum. Eğer sondan kaç basamağı sıfırdır deseydi doğrudan kuvveti olan 8'dir diyecektik. Fakat basamağı sorduğu için 8 tane 0 var. Bir de şuradan biri var. Toplamda 8 artı 1'den 9 basamaklıdır bu sayı diyoruz. Cevabımız D seçeneği. Evet, burada ne yapmamız gerekiyor? Burada ondalıklı sayılarda bölme işlemi var. Virgülden kurtulmamız gerekiyor. Virgülden kurtulmak için 2 basamağımız var. Paydada da virgülden kurtarmak için 2 basamağımız var. O zaman 2 basamak bana 2 sıfırı hatırlatıyor. Diyorum ki ben bu kesri 2 0 100 ile genişletirsem virgülden kurtulurum. 100 ile genişlettiğimde çünkü 2 basamak virgül kaydırıyorum. 12'ye dönüşüyor. 2 basamak virgül kaydırıyorum, 3'e dönüşüyor. 12'yi de 3'e böldüğünüzde 4'ü elde ediyorsunuz. Bu neye eşitmiş? 2 üssü x'e eşitmiş. 4 2 üssü x'e eşitse 4 sayısının 2'nin karesi olarak yazıldığını biliyoruz. 2'nin karesi eşitmiş 2'nin x'inci kuvvetine. Tabanlar eşitse arada eşitlik varsa kuvvetler de eşittir. X buradan 2 geliyormuş. Cevabımız B seçeneği. Evet, tempo testi 2'ye 9. soruyla devam ediyoruz. Onun 4. kuvvetini yazıyorum. Çarpı diyorum. 0 tam %2 sayısını da kesir olarak yazmak istiyorum. 2 bölü 100 olur değil mi? %2 diye okuyoruz çünkü %2 de bu şekilde yazılacak. Bunun karesini almak gerekiyormuş. Hadi bakalım bunun karesini alalım.
Bu kuvvet hem 2'ye yani hem paya hem de paydaya dağılır. Eşittir diyorum. 10'un 4. kuvveti çarpı 2'nin karesi 4. 100'ün karesi de aslında ne demek? 100'ün sonuna 2 tane 0 at demek. 100'ün sonuna 2 defa 0 atıyorum. 1, 2. Bunu da nasıl ifade ederiz? Onun kuvveti şeklinde ifade ederiz. Onun 4. kuvvetidir. Niye? Çünkü sondaki 0 sayısı onun kuvvetini veriyordu. Bakın şurada çarpma işlemi var. Burada bölme işlemi var. O zaman şu 10 üzeri 4 ile şu 10 üzeri 4 sadeleşecektir. Geriye ne kaldı? Geriye 4 kaldı. Cevabım D seçeneği. Evet, işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Pay kısmında tabanları 10 olan sayılar var. Tabanlar aynıysa kuvvetler toplanır. O zaman şöyle olur. 10 üssü eksi 2 artı 3. Tabanlar aynıysa kuvvetler toplanır. 10 üssü eksi 6 artı 0. Bölme işlemini çarpma işlemine çevirip sayıyı takla attırıyorum. Yani payı ile paydasını yer değiştiriyorum. 10 üssü eksi 6 bölü. Şu pay kısmındaki sayı da paydaya geçecek ama önce işlemi yapalım. Tabanlar aynı, kuvvetleri topluyorum. 3 artı eksi 2. Buradan bakın pay kısmı ne gelecek? Eksi 2 ile artı 3'ün toplamından 1 gelecek. 10 üssü 1 10 yapar. Birinci kuvveti yazmaya gerek yok. Eksi 6 ile 0'ı topladığımızda eksi 6 olacak. 10 üssü eksi 6 diye yazdım. Çarpı diyorum 10 üssü eksi 6 bölü şu toplama işlemi de nasıl yapılır? Artı ile eksi yan yana gelince eksi yapacak. 3'ten 2'yi çıkardığımızda 1 diyeceğiz. Onun birinci kuvveti de 10 olacaktır. Dikkat ettiniz mi? Arada çarpma işlemi ve şu bölme işlemlerinden dolayı şu 10'lar sadeleşecek. 10 üzeri eksi 6'lar da sadeleşecek. Bu sadeleşmeler sonucu cevabımız 1 olarak gelecek. 3'ün x'inci kuvveti 5 olarak verildiyse 9'un x'inci kuvveti kaçtır diyor. 9'u biz 3'ün karesi olarak yazarsak şöyle olur. 3'ün karesinin x'inci kuvveti. Peki bize 3'ün x'inci kuvvetinin değerini vermedi mi? O zaman ben burada 3'ün x'inci kuvvetini oluşturmaya çalışacağım. 3'ün x'inci kuvvetinin ikinci kuvveti diye şu üssün üssünü yer değiştirebilirim. 3'ün x'inci kuvvetinin ben 5 olduğunu biliyorsam 5'in karesi gelir buradan. 5'in karesi de 25 olur. Cevabım E seçeneği. 4 tane 4'ün toplamı A'ymış. 4 tane 4'ü yazıyorum, topluyorum. 1, 2, 3, 4. Biz bunu nasıl ifade ederiz? Çarpma işlemiyle. 1, 2, 3, 4. 4 tane 4 var. 4 tane 4, 4 kere 4 demek. 4 çarpı 4 demek. Bunun cevabı neymiş? A'ymış. Aslında 4 ile 4'ün çarpımı da 4'ün karesi demek. Bu burada beklesin beni. Ve 4 tane 4'ün çarpımı da B sayısıymış. 4 tane 4'ü yan yana yazıp çarpacağım. 1, 2, 3 ve 4 diyorum. 4 tane 4'ün yan yana çarpımı ne demek? 4'ün 4. kuvveti demek. Bu da B sayısıymış. Peki bizden istenen ne? Bizden istenen B bölü A sayısı. B'yi yazıyorum 4'ün 4. kuvveti bölü A'yı yazıyorum 4'ün karesi.
Üslü ifadelerde, üslü sayılarda bölme nasıl yapılıyordu? Tabanlar aynıysa kuvvetler çıkarılır diyorduk. Taban neyse onu yazıyorum. Kuvvetleri de çıkarıyorum. 4'ün 4 eksi ikinci kuvveti 4 eksi 2'den 2 gelecek. 4'ün ikinci kuvvetinin de 16 olduğunu biliyorum. Cevabım C seçeneği. Üslü sayılarda toplama çıkarma sorusu. Ne yapıyorduk? Ortak bir çarpan elde etmeye çalışıyorduk. Büyük olana bakıyorum, küçük olana bakıyorum. Büyük olan daima küçük olana benzetilmeye çalışılır. O zaman ben 3 üssü 82'yi parçalayacağım. Diyeceğim ki 3 üssü 82 sayısı neyden oluşur? 3 üssü 81 çarpı 3 üssü 1'den oluşur. Peki 3 üssü 83'ü de ben 3 üssü 81'e benzetemez miyim? Tüm hepsini, verilen tüm kuvvetleri, tüm üslü sayıları en küçük olanına benzetmek amacım. Çünkü onun ortak çarpan parantezine alacağım ve onu sadeleştireceğim. 3 üssü 83'ü de nasıl yazıyorum? 3 üssü 81 çarpı 3 üssü 2 diye yazıyorum. Topladığımda kuvvetleri tabanlar aynı olduğu için yine 83'e gidiyor. Şurada da topladığımda kuvvetleri 81 artı 1'den yine 82'ye gidiyor. Yani doğru bir parçalama yapmış oluyorum. Burada hemen yeni halini yazalım. 3 üssü 81 çarpı 3 üssü 1 diye yazdım şu sayıyı. Eksi diyorum 3 üssü 81 bölü paydada da 3 üssü 83 sayısı var. Onu da şöyle yazacağım. 3 üzeri 81 çarpı 3 üzeri 2. Burada ortak alan 3 üzeri 81'leri ortak çarpan parantezine alıyorum. 3 üzeri 81 ortak çarpan parantezinde şuradan 3 üzeri 1'den 3 geldi. Arada eksi var. Şunun yanında da gizli bir 1 var. Buraya da 1 yazıyorum. Parantezimi kapatıyorum. Paydaya geçiyorum. 3 üzeri 81 var ve çarpı 3 üzeri 2 var. 3 üzeri 81'ler sadeleşir. Çünkü şurada çarpma, şurada bölme işlemi var. Bu çarpma bölme işlemleri bu sadeleşmeyi yapmama müsaade eder. Eğer şu çarpı değil de artı olsaydı böyle bir sadeleşme yapamazdım. Dikkat. Velhasılı kelam 3 eksi 1 2 bölü 3'ün karesi 9. 2 bölü 9 gelecek. Cevabım B seçeneği. Bakın burada 5 üzeri 12 sayılarını defalarca kez toplamış. Kaç kez toplamış? Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane, 5 tane, 5 kere 5 çarpı 5 üssü 12. Biz toplama işlemini çarpma işlemine dönüştürdük. Birden fazla aynı sayıyı topladığımızda o sayı adediyle sayının kendisini çarpmış oluruz aslında. Dolayısıyla buradan 5 çarpı 5 üzeri 12 gibi bir şey geldi. Hemen tabanların ortak olduğunu fark edip kuvvetleri toplayacağım. Çünkü çarpmada tabanlar aynıysa kuvvetler toplanır diyorduk. 5 üssü 1 artı 12'den 5 üssü 13'e ulaşıyorum. Cevabım A seçeneği. Evet, dersimizin 15. ve sonuncu sorusu. Eksi 1'in çift kuvvetleri artı 1 demiştim ve tek kuvvetleri de eksi 1 olmalı demiştim. Bu aklınızdan çıkarmamanız gereken bir cümle daha. Eksi 1'in çift kuvvetleri artı 1, eksi 1'in tek kuvvetleri eksi 1 olmalıdır. Hemen kuvvete bakıyorum. Kuvvet tek. O zaman bunun cevabı eksi 1 olarak gelecek. Arada çarpma işlemi var. Çarpma işlemini koyuyorum. Eksi 1'in 782. kuvveti Kuvvet çift. Kuvvet çiftse eksi 1 artı 1 olur. Hemen artı 1'i yazdım. Parantez içine alalım. Şu çarpma işlemiyle karışmasın. Arada artı var. Artıyı koydum. Eksi 1'in 103. kuvveti. 103 tek sayı. Eksi 1'in tek kuvveti eksi 1 olarak gelecek. Hemen parantez içinde eksi 1'i yazdım. Paydaya geldim. Paydada eksi 1'in 20. kuvveti var. Temizledim daha rahat görebilmek için. Eksi 1'in çift kuvveti artı 1 gelir demiştik. Artı 1'i yazıyorum. Çarpı diyorum. 1'in eksi 5. kuvveti. Burada 1'in tüm kuvvetlerinin 1 olduğunu hatırlamamız lazım. 1'in tüm kuvvetleri 1'dir. O zaman buradan da 1 geliyor. Hadi düzenleyelim. Önce çarpma işlemini yapalım. Eksi 1 ile 1'in çarpımından eksi 1 gelecek. Artı eksi 1 diyorum. Paydaya geçiyorum. 1 ile 1'in çarpımından 1 gelecek. Burada dikkat ederseniz eksi 1 artı eksi 1 var. Artı ile eksi yan yana gelince eksi olacaktır. Eksi 1 ve artı ile eksinin yan yana geliminden eksi 1 diyorum. Payda da 1 var. Eksi 1 ile eksi 1'i topladım. Yani çünkü işaretler aynı. İşaretler aynıysa toplama işlemi yapıyoruz. İşaret neyse onu koyuyoruz. Toplama yaptığımda 2, işaret neyse onu koydum. Eksi 2, eksi 2'nin 1'e bölümünden de eksi 2 gelecek. Cevabımız A seçeneği. Evet, tempo testi 2'yi de bitirdik. Üslü sayılar bizim için artık bitmiş demektir. Artık siz üslü sayılarla ilgili her şeyi biliyorsunuz. Ve biraz daha pratikle üslü sayılarla ilgili hiç soru kaçırmayacaksınız. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.